Halacığım, sen Petito'yu niye tek yedin?
Kaçıyor kız.
Ben Sercan'a
<laughs>
Tamam, niye vermedin
vermedim.
Niye vermedin?
Sercan'a?
Tek başına yedim.
Ama Sercan'a neden vermedin?
Çünkü ben hepsini yedim.
Sercan da yesin Ela.
<laughs> Bana niye vermedin?
Hayır. Hayır.
Ama ben sana Petito alıyorum. Sen de bana verseydin ne olurdu?
Sen yoksun çünkü.
Yok muyum?
Vardı orada.
Buradaydım aşkım.
Hayır, sen yoksun.
Orada da vardım aşkım.
Vardı halacığım.
Sercan.
Efendim.
Ama zaten bu kadarcık mini disco. Ha, mini disco bu kadarcık.
Ne?
Mini disco zaten bu kadar.
Tek derdi mini disco.
Mini disco o kadarcık mı?
Evet.
Az mı?
Evet az. Ama yok.
Yetmedi mi sana? Hangi şarkıları çaldılar?
Şöyle bir tane elektrik çaldılar ama dıt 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 çalmadılar.
Aa, Erik Dalı çaldılar. Dırıt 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 dırıt.
Hayır, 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 öbür otelde çalıyordu.
Onu çalmadılar mı?
Hani, anne öbür otelde çalıyordu.
He?
Öbür otelde. Hangi otelde?
Öbür otelde çalandan.
Evet, evet Marmaris'te çalıyordu ama şimdi çalmadı.
Marmaris'te mi? Aa, bu otel çalmıyor demek ki. Sen de öbür otele git o zaman. Bir dahakine öbür otele git.
Tamam.
Bu otele gelme.
Tamam.
Ela hangi otelde çaldılar dırıt dırıtıyı?
Bir hıkır bakayım bir. Bir hıkır.
Ama sadece elektriği çaldılar.
Bir hık de. Hık de bir.
Ama sadece dıt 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 çalmadılar.
Dur.
Hangi otelde çalıyorlardı halacığım?
Marmaris'teki.
Marmaris'te çalıyorlardı.
He, sen koşarak gidiyordun değil mi onu hatırlıyor musun?
Bunlar çalmadı mı?
Koşarak gidiyordun. Çocuk kulübü başlıyor diye. Çocuk diskosu.
Ela.
Anne ama dıt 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 başladı ama dıt dıt
Efendim?
Hangilerini
çalmadılar.
Burada mı?
çaldılar?
Tamam. Yarın akşam söyleyelim çalsınlar.
Ama Gaçi Gaçi onu çaldılar.
Ama
Ela hangisini çaldılar?
Bunu çaldılar bak.
kaçı kaçı çaldılar ama dıt dıt çalmadılar.
Gaçi Gaçi.
Ay kıyamam ben sana. O değil de Ela sen niye Petito'yu tek yerinde amcana vermedin?
Ben yedim.
Niye tek başına yedin?
Gizli gizli yedin. Niye niye?
Gizli gizli mi yedin?
Ay yazık.
Evet.
Sercan da yeseydi. Tüh.
Ay canım çekti.
Niye Sercan'a vermedin?
Bana da ver.
Ama o senin değil, bu
Neden?
E olsun, yarısını bana verseydin.
benim.
Ama Sercan sana alıyordu halacığım hep.
Olmaz, olmaz.
Ela Sercan'ın baksana. Ela Sercan'ın niye vermedin?
Hiç güzel. Ama onu vermedim, dişleri çürür.
İşlerim çürür diye. E sen niye yedin o zaman?
Bir dakika ne? Ela söyle ne için vermedin Sercan'a?
Dişlerin çürür.
Seninki çürümüyor mu peki?
Aa.
Sercan'ınki?
Sadece çürüyor.
O yüzden mi çikolata vermedin Sercan'a?
Aa.
Ha, halacığım bak ne diyeceğim.
Şarjı bir bitiyor.
Artık bu bilekliği çıkartalım mı?
Hayır.
Neden? Artık çıkıyoruz otelden.
Hayır.
Artık ben bu şarj aleti geleceğim.
Kuzum çıkartalım artık bu bilekliği.
Ya.
Bence telefon değiştir.
Çıkartma.
Ama otelden çıkıyoruz.
Bunu değiştiremem daha.
Ya.
Ne kadar daha duracak halacığım?
Onun zamanı var.
Ya!
Tamam, niye dursun istiyorsun?
İstemiyorum, dursun.
Kaç lira oldu bu ablanın telefonları? 6000 lira mı oldu?
Neden dursun?
Çünkü elimde kolumda dursun.
Tamam, kolunda dursun da ne yapacak ki? Eve gidince o bileklik sana ne yapacak?
Zamlandı ya.
Oo, yatarken.
Bir öpücük at halaya.
Evet. 1200-1300 lira.
Oh yerim ben de seni. Ay.
Bilekliği düştü. Al şu sehpanın köşesine dikkat et.
Niye çıkarttırmıyorsa kolundakini? Hadi bunu keselim artık. Bunu alalım.
Hayır. Hayır.
Ya niye ama?
Niye seninki yeşil de benimki mavi?
Çünkü ben gizli gizli
Nasıl, sen gizli gizli mi giriyorsun?
Evet.
He, o gizli geçmek için mi?
Hı hı.
<laughs>
Peki o çocuklar için, bu da büyükler için olmuş olmasın?
Olur.
Olur mu?
Hı hı.
Evet, o çocuklar için, bu da büyükler için.
Ama ben de olmak istiyorum.
Ama seninki, sen büyük değilsin ki, sen çocuksun.
Ama ben de olmayı istiyorum.
Ama çocuklara yeşil olur aşkım.
Hayır, sen küçük olsan sen bunu tak, ben de şunu takayım.
Tamam, yarın değiştirelim.
Ama
Ama bu çıkmaz.
sen küçük ol. Ne?
Bu çıkmıyor.
Çıkmıyor bu. Bak benimkim de çıkmıyor. Bak bak.
Ay, seninki de çıkmıyor, evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Ama bakalım seninki de çıkmıyor mu bakalım.
Bak halacığım.
Anacığım. Aa, çıkmıyor.
Hep bununla kalacağız.
Hacı. Bak benimki de çıkmıyor.
Efendim canım.
Bak bak.
Ela, Ela,
Bak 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 bak.
Tamam, çıkartalım onu, keselim.
Ela. Tatil
Hayır.
Neden?
Kesmeyelim.
biterken çıkartacaklar onu.
Evet.
Peki tatilin bitiyor, ne düşünüyorsun?
Bir bakalım, düşünemiyorum. Düşün gelmiyor.
Düşünemiyorsun, düşüncen mi yok? Ama Ankara'ya döneceksin.
Anneciğim bakalım senin, anneciğim bakalım bir iki de açılmıyor mu?
Denize giremeyeceksin artık.
Yok, açılmıyor giderken.
Neyse, baban seni
Giderken.